E, merhaba, ben Medipol Çamlıca Hastanesi Çocuk Endokrinoloji Bölümünden Doktor Suna Kılınç. E, sizleri Çocuk Endokrinoloji Polikliniklerine sık başvurunun bir sebebi olan erken ergenlik konusunda bilgilendireceğim. E, erken ergenlik çocuklarının büyüme ve gelişme süreciyle ilgili e, anne ve babaları kaygılandıran önemli sorunlardan biridir. Ee, özellikle ergenlikle beraber büyümenin e, duracağı endişesi ve çocuğun yaşıtlarından önce e, adet görmesinin çocukta yaratacağı psikolojik etkiler sebebiyle ebeveynler kaygılanmakta ve çocuklarının ergenlik durumunun e, bir uzman tarafından değerlendirilmesini istemektedirler. E, ergenlik tanımına baktığımızda e, ergenlik dönemi çocuklar hem fiziksel e, hem de psikolojik açıdan e, hızlı değişimlerin olduğu bir dönemdir. E, bu dönem her iki cinsiyette üreme fonksiyonlarının kazanıldığı ve meme gelişiminin koltuk altı genital kıllanma gibi e, hastanın bize başvurmasına neden olan fiziksel değişimlerin görüldüğü bir dönemdir. E, klasik olarak e, ergenliğin kızlarda e, sekiz on üç yaşları arasında, erkeklerde dokuz on dört yaşları arasında başlaması normaldir. E, ancak burada yaş kriteri dışında ergenlik bulgularının ilerleme hızı da e, büyük önem taşımaktadır. E, bazı çocuklarda ergenlik başlama yaşı normal olabilir ancak süreç çok, çok hızlı bir şekilde ilerleyebilir. E, peki erken ergenlik nedir? Ergenliğin beklenenden önce başlaması ve hızlı bir tempoda ilerlemesidir. E, yani kızlarda sekiz yaşından önce, erkeklerde dokuz yaşından önce ergenlik bulgularının başlaması e, erken ergenlik olarak tanımlanır. E, menarşın yani ilk menstruasyon kanamasının on yaşından önce görülmesi de erken ergenliktir. E, kızlarda ilk bulgu meme tomurcuklanmasıdır. E, bunu koltuk altı ve genital kıllanma izler. Erkeklerde ise ilk bulgu testis hacminin e, dört mililitreyi aşmasıdır. Erken ergenlik sebeplerine baktığımızda e, ergenliğin başlamasını sağlayan mekanizmalar e, ve ergenliğin başlamasını, e, başlama yaşını belirleyen faktörler henüz e, tam olarak aydınlatılamamıştır. E, ancak genetik ve çevresel faktörlerin önemli bir rol oynadığı düşünülmektedir. E, çevresel faktörler arasında en önemli sebep olarak çocukların beslenme alışkanlıklarındaki değişiklikler gösterilmektedir. E, beslenmesi aşırı olan, e, erken çocuklukta hızlı büyüyen ve kilolu e, ya da obezitesi olan çocuklarda ergenlik yaşı erkene kaymaktadır. Ee, yine düşük doğum ağırlığıyla doğan fakat bebeklik, bebeklikte hızlı kilo alarak e, yaşıtlarını erken yakalayan çocuklarda erken ergenlik sorunlarıyla daha sık karşılaşmaktayız.
E, ayrıca son yıllarda hormon etkisi gösteren e, ya da hormonların üretimini etkileyerek e, endokrin sisteme zarar veren endokrin bozucu adı verilen maddelerin ergenliğe girme yaşını etkileyebileceği ve erken ergenliğe neden olabileceği ileri sürülmektedir. E, bu endokrin bozucular arasında ise tarım ilaçları, mantar ilaçları, temizlik maddeleri, kozmetik ürünler, boyalar ve plastik maddeler sayılabilir. Endokrin bozucu maddelerin kullanımı e, ne yazık ki günümüzde giderek artmakta ve ergenlik üzerine olumsuz etkiler göstermektedirler. E, bu nedenle bizler çocukların bu tür maddelerden olabildiğince uzak tutulmasını önermekteyiz. E, erken ergenlik şüphesiyle başvuran bir olguda neler yapıyoruz? E, ayrıntılı bir öykü ve fizik muayene ile hasta değerlendirilir. E, ergenlik bulgularının başlama yaşı, son dönemde büyümede fark edilen belirgin artış, e, süregelen bir hastalığın ya da devamlı kullanılan bir ilacın olup olmadığı, e, olgunun doğum kilosu, anne ve babanın ergenliğe girdikleri yaşlar e, sorgulanır. E, fizik muayenede boy ve vücut ağırlığı dikkatlice ölçülüp büyüme eğrisinde işaretlenir. E, önceki boy kayıtları olan olgularda hızlanmış bir büyüme olup olmadığı tespit edilebilir. E, ayrıca anne ve baba boyları ile hesaplanan hedef boyu e, gerçek boy potansiyeli olarak değerlendirdiğimiz hedef boyu belirlenir. E, muayene ile de ergenliğin e, evresi saptanır. E, tanıda fizik muayeneden sonra kemik yaşını değerlendirmek için el bilek grafisi çekilir. E, erken ergenlikte kemik yaşı takvim yaşından ileri bulunur. E, kızlarda e, iç genital organları değerlendirmek için pelvik ultrasonografi yapılarak e, yumurta ve rahim boyutu değerlendirilir. E, ek olarak ergenlikle ilgili hormon tetkikleri yapılır. Eğer hormon düzeyleri e, yaş grubu için e, aşikar bir yükseklik gösteriyorsa e, tanı koydurucudur. E, ancak e, bazı olgularda hormon değerleri tanı için yeterli veri sağlamayabilir. E, bu olgularda hormonal uyarı testleri yapmak gerekebilir. E, burada vurgulamak istediğim bir konu da hormonal tetkiklerin ölçüm yöntemlerindeki e, ciddi farklılıklar nedeniyle e, akreditasyonu olan, ölçüm yöntemi bilinen güvenilir laboratuvarlarda yapılmasının çok önemli olduğudur. Ee, daha sonra erken ergenlik tanısı koyduğumuz hastalarda ergenliğe neden olan organik hastalıklar arasında hipofiz ve beyin kaynaklı hastalıklar, e, örneğin beyin bölgesinde bulunan bir kist ya da tümör olabilir. E, bu nedenle gerçek erken ergenlik olan, hızlı ilerleyici olduğu için tedavi kararı alınan erken ergenlik olgularında beyin M R görüntülemesi yapılır. E, peki tedavi için neler yapıyoruz? E, Tedavide e, artmış hormonları baskılayan ilaçlarla erken ergenlik durdurulabilmektedir. E, aylık enjeksiyonlar veya üç ayda bir yapılan e, enjeksiyonlar ile ergenlik durdurulur. E, kızlarda on bir, erkeklerde on iki yaşına kadar e, tedaviye devam edilir. üç aylık aralarla e, klinik ve gerekirse laboratuvar olarak tedavinin etkinliği değerlendirilir.
E, tedavide e, kullanılan e, ilaç, ilaç etkili ve güvenilir bir ilaçtır. E, yan etkileri kabul edilebilir yan etkilerdir. E, her ilacın taşıdığı alerji riski düşük bir olasılık da olsa e, bu ilaçta da vardır. E, ancak e, tedavi kararının çok iyi değerlendirilerek verilmesi gerektiğini tekrar vurgulamak istiyorum. Hızlı ilerleyen gerçek erken ergenlik tedavi gerektirir. Ancak normalin varyantı olan kısmi ergenlik ya da yavaş seyirli erken ergenlik durumları tedavi gerektirmezler. E, bu çocuklarda ergenlik durdurucu tedavilerin erişkin boya bir katkısı gösterilememiştir. Bu olgularda ergenliği kendi doğal seyrinde izlemek daha uygun bir yaklaşımdır. E, sonuç olarak anne ve babalar çocuklarında erken ergenlik belirtileri gözlendiğinde hemen endişeye kapılmamalı. E, doğru teşhis ve tedavi için hastanın mutlaka bu konuda deneyimli bir çocuk endokrin uzmanına başvurmaları önerilir. E, bu haftalık yayınımızın sonuna geldik. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yayınımız e, Facebook ve YouTube kanallarımızda kaydedilecektir. Hepinize sağlıklı günler dilerim.